Elvin Zelal yine o oyuncak marketine geldi. Bütün alışveriş arabalarını oradan buraya taşıyor. Elvin Zelal niye öyle yapıyorsun anneciğim? Ama kızarlar bize. Kızarlar Elvin Zelal. Hangisini almak istiyorsun? Bir tane alabilirsin. Hepsini alamayız ki öyle. Ne yapacaksın hepsini? Böyle hepsini sıraya dizdi. Ablalar gelip kızacak ama şimdi. Elvin Zelal. Hiç beni duymuyorsun anneciğim. Bak burada çok güzel oyuncaklar var. Sen bu arabaları seçtin. Onlar bağlı, sürülmüyor tekerleri Elvin Zelal. Ama onların hepsini yerine koyalım. Hadi.
Tek tek.
Evet, tek tek hepsini yerine koy. Hadi. Öyle bırakıp gidemeyiz. Kızar ablalar bize sonra. Hadi hepsini tek tek yerine koy. Hadi gidelim. Hadi yerine koy hepsini. Hayır, onu alamayız. Dur bekle. Dur önce önce görevini tamamla. Önce görevini tamamla. Hepsini tek tek yerine koy. Hadi. Hepsini tek tek yerine koy. Hadi hepsini tek tek yerine koy. Diğerlerini de getir. Diğerlerini de getir. Her bir tane düştüğün yere Elvin Zelal. Kalk anneciğim. Evet bak o yemek seti. Ama önce hepsini yerine koy. Hadi. Hemen hızlı hızlı çabuk. Çabuk. Tabii ki Elvin Zelal yerine koymadı. Birkaç tanesini koydu sadece. Hadi anneciğim hadi hadi çabuk. Hepsini yerine koyalım hadi. Aferin sana. Hadi onu da getir hemen. Son bir tane kaldı. Onu da getir. Alkış Elvin Zelal'e alkış. Hadi gel bakalım. Bak burada da bir alışveriş sepeti gibi bir şey var. Bak bunlar da Niloyalı var, Barbie'li var. Çok güzel oyuncaklar var Elvin Zelal. Ay burada makyaj setleri de varmış. Bak kuaför seti. Onu mu istiyorsun? Tamam bunu alalım o zaman. Bebek araban var, market araban da olsun. Hangi rengini alalım? Hangi rengini istiyorsun? Hemen de vazgeçiyorsun. Onu mu alalım? Ama sen onu daha yapamazsın ki anneciğim. Onu büyük ablalar yapabilir. Hadi onu koy yerine. Koy yerine onu. Aferin sana. Elvin Zelal'e oyuncak bakıyoruz ama yine Elvin Zelal kararsız, hangisini alacak bilmiyorum. Hadi gel bakalım, gel, burada farklı oyuncaklar var, gel. Gel daha güzelleri var. Bak Elvin Zelal burada balık oltaları var, gördün mü? Bak toplar var, balık oltaları var. O tabak, yemek tabağı. Bak Elvin Zelal helikopter var, burada telsizler var.
Bu ne?
Hani o uçak, helikopter. Evet civcivler var orada. Hadi bakalım seç bir tane. Hadi bir tane seç. Araba mı alacaksın, ne alacaksın?
Baba.
Aa evet, Midi Boy. Elvin Zelal. Onu mu seçtin? Tamam anneciğim, biz onu alalım. Çok güzel bir oyuncak. Elvin Zelal seçti oyuncağını. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap hadi. Eli dolu bay bay yapamıyor. Hoşça kalın.